Hepinize merhaba arkadaşlar. 40 gün daha bir Almanca kelimeler serimizin 28. günündeyiz. Achtund zwanzig. Yakında bitireceğiz. Hızlı hızlı bitirip artık A2'ye başlayabiliriz. Haydi başlayalım. Dea, gezi rehberi, turist rehberi. Bu bir kitapçık da olabilir. Bir bireyden bir herhangi bir rehber oluyor ya, o şekilde de olabilir. Yani böyle rehber gibi bir kitapçıktan da bahsedebilir. O sağ resimde gösterdiğim gibi. Ya da herhangi bir sol resimdeki gibi bir rehber de olabilir. genelde böyle rehber bir bireyse buhunla kullanılır. Kaufunla kullanılan kitapçıktır. Ich kaufe mir einen Reiseführer von Berlin. Berlin için bir gezi rehberi satın alıyorum. Ich kaufe, satın alıyorum. Mia bana Einen Reiseführer, bir gezi rehberi. Berlin'e, Berlin için. Unser Reiseführer heißt Peter. Bizim rehberimizin adı Peter. Mesela bak burada bir bireyden bahsediyor. Unser bizim demek. Heist ismi olmak. Bu kadar. Ich kann den Reiseführer gut lesen. Gezi rehberini iyi okuyabilirim. Lesen var. Cümlenin sonuna gitmiş. Modal ve Avın var burada. Kan da ikinci sırada. Hani demiştim ya size. E, yeterince böyle size kanlı muslu cümleler, modal ve Avın bir sürü kullanacağız. Çünkü A1 şifrenin sınavında bu var. Zaten A2'de, B1'de zaten normal, klasik yani. Ama A1'de de var. Bu. O yüzden e, her kelimemizle ilgili böyle cümleler de kuracağız. a devam. Siz de böyle cümleler istiyorsanız ya da farklı cümleler istiyorsanız yazabilirsiniz. Repariyum ya da repariyum tamir etmek demek. E hatta sfagat repariyat. O bisikleti tamir etti. O bir erkek hat geçmiş zamanda yapmış. Asfagat bisiklet repariyat da tamir etmek. Cümlenin sonuna gitmiş. Ee, ve geçmiş zaman olmuş. Ich repariere mein Handy. Telefonumu tamir ediyorum. Wir können das Auto morgen reparieren. Ya da reparieren. Wir können das Auto morgen reparieren. Da olur. Arabayı yarın tamir edebiliriz. Bakın burada da yine via könen yani ihkandaki könen via'ya göre Könen oluyor. İhkan veya könen oluyor. Ebilmek. Yine cümle sona gitmiş ve nasıl olmuş? Tamamen çekim almayan haliyle olmuş. Yani mastar haliyle. Çünkü her zaman müdar bunun varsa cümlenin sonuna gider. Ana fiilimiz ve çekim almaz. Di Reparatua. Tamir, onarım. Di reparatua ist sehr Tamir çok pahalı. Wir müsün di reparatua bezahlen. Tamiri ödemek zorundayız. Wir Modal verbum var. Zorundayız biz. Bezahlen de ödemek. Cümle sonunda. Ich kann die Reparatur nicht Tamiri kendim yapamam. İhkan. Ebilmek. e -bilmek. gelmiş. Olumsuzluk, selbst, kendi, mah'ında yapmak. Das Restaurant. Restoran. Yine farklı bir dilden geçmiş muhtemelen Fransızca. Wir essen heute in einem Restaurant. Bugün restoranda yemek yiyoruz. Biz yiyoruz. Wir essen heute bugün in einem Restaurant. Bir restoranda. Das Restaurant ist sehr schön. Restoran çok güzel. Wir können im Restaurant bestellen restoranda sipariş verebiliriz. Beş türlü sipariş vermek. Biliyorsunuz artık onları. Bir resepsiyon. Resepsiyon. Fragen Sie bitte im Hotel an der Rezeption. Lütfen otelde resepsiyona sorun. Burada bir emir kipi var. Fragen Sie bitte lütfen otelde im Hotel an der Rezeption. Burada bir şey fark ettiniz mi? Diğer etsepsiyonda ama değer resepsiyon oldu. Neden? Çünkü burada datif var. Ama bunları A2'de görmeniz daha iyi. Şimdi ihtiyacınız yok. Sadece gördüğünüzde bilmez için bilin burada bir datif var. Bunların da nasıl olacağını A2'de çok detaylı anlatacağım. Şimdi kafanızın karışmasına hiç gerek yok. Ich kann an informasyonun Rezeption Informationen bekommen. Resepsiyondan bilgi alabilirim aynı şekilde d oldu değil çünkü burada da datif var. İnformasyonun bilgi, bekomun almak, bir musun suar resepsiyon giyin resepsiyona gitmeliyiz. Bakınız burada da neden suar resepsiyon dedik? Yukarıda neden an değer resepsiyon dedik? Mesela neden yukarıda niye su demedik de an dedik, değil mi? Çünkü resepsiyonun etrafında, önünde, yanında e, gibi olduğu için hani resepsiyona gidiyorsun soruyorsun ya hani. O yüzden orada e, an kullanılması gerekiyor. Ama burada resepsiyona gidiyorsun. Resepsiyona yöneliyorsun ve bir hareket gerektiriyor. O yüzden de sua oluyor. Mesela burada an resepsiyon geyin olmaz. Sua resepsiyon geyin olur. Yukarıda da sua olmaz an olur. Çünkü resepsiyonun önünde, sağında, solunda, yanında böyle bir şeyden bahsediyorsak gidecek hani o şekilde soracak ya. Orada soracak hani orada bir gitme eylemi yok. Orada soracak çünkü. Resepsiyondan bilgi alacak çünkü. Ama aşağıda ne diyor? Resepsiyona gitmeliyiz diyor. Yine Müslü'nü görüyoruz. Zorundalık. Yayında cümlenin sonuna gitmiş. Richtig. <laughs> doğru. Habe ich das richtig verstanden. Bunu doğru anladın mı? Habe. Başa gelmiş. Soru cümlesi. İhe göre. Habe oldu. İh Bunu anladın mı? E, faştandın. Anlamak. Richtig de doğru. Das ist richtig. Bu doğru. Ich das richtig machen. Bunu doğru yapabilirim. Kan ikinci sırada. Mahın son sırada. Bunları biliyorsunuz artık. Rihan. Kokmak. Burada C olduğu için H'yi okuyoruz. Ama normalde cümle içerisinde H'yi okumuyoruz. Mesela G'yn'de G'yn Gehen diyoruz, değil mi? Ama burada Ri'yn diyoruz. Çünkü C var H'den önce. H'den önce C varsa H okumuyor. These are wine Riht Bu şarap güzel kokuyor. The Blumen riechen Çiçekler güzel kokuyor. Çoğul çiçek kullanılmış. Viyakön değil kafir, rihan. Kahvenin kokusunu alabiliriz. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Mesela viyakönen falan diye böyle onu böyle uzun uzun söylemedim. Daha böyle hızlı. Viyakön. Böyle söylüyorlar çünkü. Konuşma dilinde böyle. Viyakönen şöyle böyle falan diye değil. Hızlı hızlı. Biz de Türkçe'de mesela aslında hızlı hızlı konuşuyoruz ya hani. on gibi. Viyakön değil kafir, rihan kahvenin kokusunu alabiliriz. Ruh, mesela bakın ruhi, ruhi, Ruhik demiyorum. Ruhi diyorum. Çünkü H'den önce bir C harfi olmadığı için H okunmuyor. Sakin demek. Ruhi. Ich möchte ein ruhiges, ruhiges Zimmer. Ich möchte ein ruhiges Zimmer. Ich möchte ein ruhiges Zimmer, ein ruhiges Zimmer. Di diyebilirsin. O Z'de TS olarak okuyoruz ya, o sonunu sima ee, sima şeklinde söyleyeceksin. Ich möchte ein ruhiges sima. Sakin bir oda istiyorum. Neden ruhiges oldu? Çünkü das simaya göre çekim aldığı için. Ich möchte yerine ich will de diyebilirsin. O da istiyorum demek ve möhteden daha fazla kullanılıyor. Günlük dilde aslında. Ama A1'de nedense hep möhte öğretiliyor. Ama ich will çok fazla kullanılıyor ve de bence de Park ist ruhig. Park sakin. Bu kadar basit. Wir müssen hier ruhig sein. Burada sakin olmalıyız. Wir müssen biz e, yapmalıyız. E, zorundayız biz. Hier, bura, burada ruhig, sakin, sakin de olmak. Bu kadar. Almancayı basitleştiriyoruz, kolaylaştırıyoruz, öğreniyoruz ve Almanca böyle cümlelerle öğrenilir. Sadece kelimelerle değil. Tabii ki kelimeleri de öğreneceğiz ama böyle cümle içinde olduğunda günlük hayatta da kullanabilirsiniz bunları. Çünkü buna ne kadar alıştığınızı göreceksiniz. Size böyle uzak gelmeyecek ve cümle içerisinde kelimeler hep birbirine çağrışım yapacak. Beyaz Zaft, meyve suyu. Möhdes su aynen Apfelsaft. Viş su aynen Apza. Apfelsaft. Viş su aynen Apfza. Yani e, möhtes su yerine direkt list olarak da değiştirebilirsin. Bir elma suyu ister misin? Aynı anlam. İhtirin ki aynen oranjum zaft. Portakal suyu içiyorum. Trinken fiilini görüyoruz. İhkan diye zaft bringum. Sana meyve suyu getirebilirim. İhkan yapabilirim diye sana zaft meyve suyu bir de getirmek. Bu bir ringini çok fazla kullanacaksınız. Ee, abi şüphre sınavında, Göterin yaptığı abi şüphre sınavında çok fazla kullanacaksınız. Muhtemelen diğerlerini yaptıklarında da hepsinde de vardır. Rica edeceksiniz ya hani bana getirebilir misin falan diye. Burada kanla beraber könenle kullanacaksınız karşıdakine resmi olduğu için. Ee, ama onun dışında zaten hepsi aynı bir ringin, aynı zaten mastar olduğu için. Çıkacak ama mutlaka. Zagın söylemek. Zakmal söyle bakalım. Vigetes diye. Vigetes diye. Nasılsın? Vige diye ya da Vigetes diye. Sorun yok. İkisi de zaten kısaltımı gibi. Hızlı okuduğunda da Vigetes diye. Nasılsın? Sana nasıl gidiyor? Ich sage die Wahrheit. Gerçeği söylüyorum sage, söylüyorum. Wahrheit, gerçek. Wir können dem Lehrer Öğretmene her şeyi söyleyebiliriz. Wir yapabiliriz. Dem öğretmene. Burada da aslında dativ var. Dea Lehrer, dem -le oluyor. Ama bunu şu an bilmek zorunda değilsin. Ama mesela böyle bir A de sana belki böyle bir cümle denk gelebilir. Bu neymiş dediğinde bil yani. Burada bir datif olduğu için değerliyene deyimli olur. Şimdiden de bir altyapı olsun. Ales hepsi demek. Zagında cümlenin sonuna giden söylemek demek. Cümlenin sonuna hiç çekim almadan gitmiş. Çünkü ikinci sırada könen var. De, zalat Salat, salata yani. Vişimek diye değazalat. Salata sana nasıl geliyor? Salatan tadı nasıl? Nasıl buldun? Yani sence tadı nasıl gibi. Der Salat ist frisch. Salata taze. Ich kann den Salat essen. Salata yiyebilirim. Der Salz. Ja tuz. E pardon, das Salz. Tuz. Herr Ober, kann ich bitte Salz haben? Garson, tuz alabilir miyim lütfen? Herr Ober, duydunuz mu daha önce? He oba ki e, eski dilde yani eski dil dediğim eskiden daha çok kullanılan e, kivar bir restoranda kullanabileceğiniz garson demek. He oba bay garson gibi. Ama şimdi mesela kelna ya da enşuldigung enşuldigung diyebilirsin. Ya da kelna yani garson demek o da kadın garson da demek. He ova da diyebilirsin. Eskiden daha çok kullanılıyormuş. Şu anda bir tık değişmiş. Şimdi her şeyi diyorsun. Bir tuz atın. Tuz alabilir miyim lütfen? Kanih. Bunda mesela bil. Çünkü rica edeceksin ya hani e, abir A1 sınavında rica edeceksin. Rica kısmı var ya orada. kanih bir bitte salz Mesela böyle bir şey çıkabilir sana. Ee, bir şey fark ettiniz mi? Virgülden sonra normal cümleme devam ettim. Aynen böyle yapabilirsin. Hiçbir şeyin yerini değiştirmene gerek yok. Ee, böyle hitap şeklini kullanıp sonra asıl cümleni kullanabilirsin. Ömer, kann ich bitte Salz Diyebilirsin. Das Salz ist auf dem Tisch. Tuz masada. Auf dem Tisch. Burada da bir datif var. Tuz masanın üzerinde diyorsun. Wir müssen Salz auf den Salat geben. Salatanın üzerine tuz eklemeliyiz. Wir müssen, biz ekle yani burada zorundalık gibi değil de hani eklememiz lazım anlamında düşünebiliriz. Der Satz. Cümle. Dieser Satz ist sehr einfach. Bu cümle çok basit. Einfach kolay, basit demek. İşra ve aynen zat. Bir cümle yazıyorum. İşra ve aynen zat da diyebilirsin. O, re, o re'yi okuyabilirsin. Re diye de söyleyebilirsin. Nasıl kolayına geliyorsa onu yap. Hiçbir şekilde yadırganmazsın Almanlar tarafından. Sadece Türkler tarafından yadırganırsın. Bazen ama bu da doğru kullanım. Bu kullanım için yadırganmazsın aslında. Bu doğru kullanım. Bu yöresel kullanım. Bayan eyaleti genelde bu şekilde işra ve aynen Wir können den Satz verstehen. Bu arada Almanlar da aynı şekilde bayan da bu şekilde konuşuyor. Wir können den Satz verstehen. Cümleyi anlayabiliriz. Verstehen sona gitmiş anlamak fiili. Könnün de bir göre çekim almış ve ikinci sırada yer alıyor. Die Espan banlıyor treni olarak çevriliyor. Ee, yani ıı, Şehir içinde ve yakın şehirlere giden tren, hızlı tren diyebiliriz. Bir şehrin içerisinde giden var ya, hani böyle merkezde o, işte Rasimban oluyor, o değil bu. Bu Espan, şehir içinde derken yani, şehrin içinde bazı mesela atıyorum köylere giden falan anlamında söylüyorum bunu. Ya da bir caddede bir caddeye giden anlamında söylüyorum. Ve yakın şehirlere giden, normal kendi rayı olan, bir hızlı tren Espan'ı espan tercih ederim diyebiliriz buna banlıyor tren diye günlük dilde düşünmeyelim aslında yani böyle çevriliyor resmi olarak ama espan'ı tercih ederim yani bunu tam çeviremeyiz aslında banlıyor treni demek en doğru tanım oluyor ama İspanya yani ya bildiğiniz espan yakın şehirlere giden şehrin içerisinde seni götürüp getiren şehrin içerisinde dediğimde sokakta değil ilk diyoruz? böyle trene falan binerken hani binmek anlamında da neyme fiili kullanılıyor ya. İlk Liba'da, Liba espan. ben tercihen şunu yaparım. Şunu daha çok severim. Bunu daha çok yeğlerim demek oluyor. De espan is şinel. Espan hızlıdır. Yekön mit de ya espan Ya da fağın. Ya da fahren. Wir können mit der. Espan. Faan. Espan ile gidebiliriz. Bakın burada faan kullanıldı. Sanki Espan'ı biz mi süreceğiz gibi düşünebilirsiniz ama böyle kullanılır. Ben hatta bazı Almancılar ben e, trenle sürüp geleceğim falan diyorlar mesela. Garibime gitmişti benim mesela. Süreceğim diyor. Sanki sürüp geleceğim diyor. Türkçe konuşurken. Öyle alışmışlar ya. Direkt çevirisinde aynı şekilde yapıyor trene binip geleceğim demiyor. Sürüp geleceğim falan diyor. Ya kön mit de esvan falan. Yani burada da bir e, mesela bisikletle gelseydi de faagat falan diyecekti. Yani bu şekilde falan kullanabiliriz. Yolculuk yapmak gibi düşünün. Veya şalta gişe. Gehen bite bitte zum Schalter 3. Nasıl istersen. Lütfen 3 numaralı gişeye gidin. Burada yine emir kipi var. Geğen bite Böyle fiille başlıyor. Gişe üçe gidin. Demek istiyor. Am şalça kaufe ich ein ticket. Gişeden bilet alıyorum. Ich kann am şalça informasyonun bekommen. Gişeden bilgi alabilirim. Almak var bekommen. Gişeden Informasyonu biliyorsunuz artık bilgiler çoğulu informasyonun bilgide. yani bilgileri alıyorum anlamında o yüzden informasyonun çoğu kullanılıyor böyle gayet basit zaten shine'ın parlamak die Sonne scheint güneş parlıyor die Lampe scheint hell lamba parlak yanıyor hell aydınlık parlak demek açık demek Wir können die Sonne sehen, die scheint. Parlayan güneşi görebiliriz. Sehen, görmek. Die Sonne, güneş. Die scheint da parlayan demek. Schicken, göndermek. Bir de schicken, ziyin mir eine e-mail. Lütfen bana bir e-posta gönderin. Burada da yine emir kipi var aslında. Lütfen bana bir yani, rica var da yani. Bana bir e-posta gönderin diye söylüyor. Bir de şıkın zi mi aynı e-mail. İşi ki aynı nahrit. Bir mesaj gönderiyorum. İye göre şıkın fiili çekim almış. Nahrit de mesaj. Ve könün das paket te şıkın. Pakete bugün gönderebiliriz. Şıkın sona gitti. Könen ikinci sırada. Oyte bugün das pakette paket. Bu biteşikin zimiye aynı e-maili mesela mektup yazarken kullanabilirsiniz, kullanmanız gerekebilir. O yüzden bu cümleleri de bilseniz güzel olur. Mektup derken sınavdaki mektup yazma bölümü var ya, şuralı bölümü, oradakinden bahsediyorum. Das Schild, tabela, işaret. Haben Sie nicht das Schild gesehen? Tabelayı görmediniz mi? Nicht var, o yüzden görmediniz mi? NİT olmasaydı tabelayı gördünüz mü olurdu? Das Schild tabela. Gezeğin, gezeğin, e, zeyin fiilinin geçmiş zaman hali. Haben'la da soruluyor. Haben'ı zaten geçmiş zamanda kullanılıyor. Ya da sahip olmak anlamında kullanılıyor. İkisi aynı şey değil aslında. Havun zeyin nit, das Schild gezeğin. Tabelayı görmediniz mi? Das Schild ist groß. Tabela büyük. Das Schild ist groß. Fark etmiyor. Wir müssen das Schild beachten. Tabelaya dikkat etmeliyiz. Bunu bu kelimeyi duymadık galiba ya da duyduk mu sizinle? Yani duyduğunuzu bilmiyorum ama. Ve ahtın dikkat etmek anlamında kullanılıyor. Ve cümlenin sonuna gitmiş çekim almadı. De şinkın. Jambon. Genelde sadece şinkın görüyorsanız şıvayın ee, olma ihtimali yüksektir. Bilginiz olsun gıdalarda. Yanında yazmıyorsa rint vesaire bir şey. Muhtemelen Schwein'dir. Domuzdur. Ich möchte gehen. Ein Schinkenbrot. Bir jambonlu sandviç istiyorum. Jambonla ekmek istiyorum. Ya da ich will gehen. Ein Schinkenbrot da diyebilirsin. Der Schinken ist frisch. Şambon taze. Wir können Schinken essen. Jambon yiyebiliriz. Gayet basit bir A bir cümlesi hem de yeterli. Schlafen. uyumak. Schlafe meistens acht Stunden. Genellikle 8 saat uyuyorum. Meistens. Genellikle 8 saat uyuyorum. Yani en azından 8 saat uyuyorum, en az 8 saat uyuyorum gibi diyor burada. Das Kind schläft jetzt. Çocuk şimdi uyuyor. Das Kind'e göre Schlafen fiili çekim almış. Şileft olmuş. yetisi de bu şekilde kullanabilirsin. Fiil ikinci sırada olduktan sonra yetisi oraya sonrasına koyabilirsin. Wir müssen früh schlafen Erken uyumalıyız. Früh erken. Schlafen uyumak. Gehen de uykuya gitmek anlamında diyor. şilet kötü, rahatsız. Mir ist Kendimi kötü hissediyorum. Mesela bunu söyleyebilirsin sana biri nasıl olduğunu sorduğunda. Zizeyin şileht aus. Şileht kötü, kötü görünüyorsunuz. Burada avusleyin fiili var, ayrılabilir fiil. Görünmek anlamına geliyor, görmek değil, görünmek. Siz kötü görünüyorsunuz. O şöyle görünüyor anlamında. O yüzden ayrılabilir fiilde de aus sana gider. Zeyinde yine ikinci sırada olur. Ve könüm başlehtem ve ta cirenin duayrım. Bu bir tık size e, uzun ya da bir tık A2 gelebilir ama yine de bilin. Kötü havada içeride kalabiliriz. Bay şlehtem, şlehtem ve ta. Bay Burada da yine datif var. Kötü havada bay, ba, şlehtem, kötü hava beta ile birlikte beta'ya göre zaten datif olmuş datif eki almış kötü havada direnin içeride blibinde kalmak kölen ikinci sırada blibinde son atmış bu kadar basit çok iyiydi arkadaşlar dersimiz kendinize çok iyi bakın A1 sınavına girecek olanlar varsa sormak istediklerini sorabilirler. Ee, Instagram'da da eğer ki Ankara göte en üstünde girecekseniz, Instagram'da öne çıkan hikayelerde var, en sonlarda olması lazım o öne çıkanlara bakın orada sınavdan çıktıktan sonra bir şey yapmıştım şöyle oldu böyle oldu falan diye ona bakabilirsiniz ee, Instagram'da Almanya Merhaba ismiyle yine. Eğer ki beğendiyseniz buraya kadar izlediyseniz yorum yapmak isterseniz dört kelimelik bir yorum güzeldi falan bir şey yazabilirsiniz. Dört kelimelik bir yorum bırakabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Eğer ki istiyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar.